Merhabalar, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz yerindedir hepinizin. Önemli bir gezegen geçişi var. Mars burç değiştirdi. Kova burcuna geçiş yaptı. iki Mart'a kadar da Kova burcunda Mars artık seyahat edecek. E niçin önemli bu kadar? Çünkü astrolojide iki tane zorlu gezegen var. Klasik bakış açısına göre bunlardan biri Mars, biri de Satürn. Bu ikisi burç değiştirmiş olduğu dönemlerde içinde bulunmuş olduğu burçla ilişkili stresli gelişmeleri, hareketi, ivmeyi, enerjiyi e, ve orada bir hmm, güç uygular aslında girmiş olduğu burca. Ve o burcun temsil etmiş olduğu konularla ilgili hem hayatımızda hem de dünyada e, etrafta oldukça böyle hızlı gelişmeler meydana gelir. Şimdi Mars artık Kova burcunda hem de iki Mart'a kadar. Hal böyle olunca aslında e, bu dönem içerisinde e, otoriteyle ilişkiler birazcık böyle sarsılabilir. E, otoriteye karşı tahammül azalabilir. Bazı hareketleri yaparken mantıksız ya ben bunu niye böyle yapıyorum ya diyebileceğimiz bir süreci anlatıyor aslında. E, Mars'ın e, Kova burcunda seyahat etmesi mantıksızlığa karşı akılcı hareket etmek ve tepki doğurmak anlamına geliyor. Bu dönem tabii ki biraz daha böyle yeni icatlar daha fazla ortaya çıkabilir. Daha böyle bilimsel keşifler hız kazanabilir. Uzayla ilgili böyle keşifler hız kazanabilir. Mars Kova burcunda seyahat ederken. Ama bir taraftan da işte teknolojik kazalar, siber saldırılar, hack haberleri, veri krizleri, veriyle ilgili problemler de aynı şekilde gündeme gelebilir arkadaşlar. Ee, internet, uydu, haberleşme sistemleriyle ilgili sorunlar, krizler, çünkü Kova burcu bunları temsil eder. Bunlarla ilgili sorunlar da meydana gelebilir. Kova tabii biraz daha böyle hakla alakalıdır aslında. İnsan hakları, hak, hukuk gibi kavramları temsil eder. Ee, eğer ki bir yerde böyle haksızlığa uğramış insanlar görürsek hemen müdahale edebileceğimiz bir süreci de anlatır burası. Ee, ya da haksızlığa karşı daha hızlı bir şekilde ses çıkartmayı anlatır. Grevleri anlatır, isyanları anlatır Kova burcu. Mars da buraya girdiği anda bu temalara hız getirebilir iki Mart'a kadarki süreç içerisinde. E, tabii ki e, haksızlığa karşı dediğim gibi sesimizin çok hızlı çekeceği bir süreç bu. Kısıtlamalara gelemeyeceğimiz bir dönem Mars'ın Kova burcundaki süreci. Özgürlük için harekete geçeceğimizi, özgürlük için savaşacağımızı gösteriyor. Kendi bireysel hayatımıza da aynı şekilde. Birileri girip bık bık ederse eğer, e, hayatımıza karışırsa hop sen bir çizginin dışında dur diyeceğiz. Kendi alanımızı korumak isteyeceğiz. Mesafemizi korumak isteyeceğimiz bir süreç olacak burası. E, kendi hayatımızda da tabu sayılan şeyleri değiştirmek, tabularımızı yıkmak için uğraşacağız aslına bakarsanız. E, Tabii diğer taraftan aslında yine kendi hayatımızda e, statükoyu da çok reddedebiliriz aslında. E, burada çok çabuk isyan edebiliriz. E, tahammülümüz çok az olabilir özellikle saçma sapan işlere karşı. E, özgürlük için dediğim gibi mücadele edeceğimiz bir süreç aslında bekliyor bizi. E, biraz daha başımıza buyruk yaşamak isteyeceğiz, hesap vermek istemeyeceğiz, e, işimize karışılsın istemeyeceğiz. Yani dediğim gibi tahammül birazcık azalıyor açıkçası. E, kovanın olmuş olduğu yerde e, her zaman arkadaşlıklar ve dostluklar vardır. Bu yüzden aslında enerjimizi daha fazla sosyal hayata, arkadaşlıklara, dostluklara, e, buradaki ilişkilere, oradaki ivmeye aslında e, ayıracağımızı gösteriyor. E, arkadaşlıklar içerisinde yeni arkadaşlık havuzunun da genişleyebileceği gibi aynı şekilde e, bu dönem, bu süreçte biraz da böyle işimize gelmeyen arkadaşlıklar ya da bize faydası olmayan, bizi kısıtlayan e, ya da aynı ideallerde, aynı pencereden bakmadığımız, ideolojik olarak uyuşmadığımız belki de e, bazı arkadaşlarımızla yollarımızı da belki bu dönemde ayırabileceğimizi gösteriyor Mars Kova süreci. E, İyi tarafı mesela şöyle bir şey, mesela ekip çalışmalarını hızlandırır, kalabalık çalışmaları hızlandırır Mars Kova süreci. Ee, yine e, Mars enerji, cinsel enerjiyi de anlatır. Aşk meşk konularını da nispeten e, ilgilendirir. Mesela Mars Kova'da ay gelsin beni sevsin göğsüme yatırsın istemeyiz, söyleyeyim. Aa bak bu fikri ne kadar da güzel savunuyor. Hmm, böyle diyeceğimiz, karşımızdaki insanın fikri, fikirlerini ifade ediş şekli, o fikrin arkasında nasıl durduğu, zihinsel anlamda daha fazla uyarılacağımız aslında bir süreci anlatıyor Mars Kova süreci. Elektrik Kova, elektrikle ilgili sorunlar elbette çıkabilir. Elektrik kesintileri, evimizde orada burada elektrikle ilgili problemler, kabloların yanması, eşyaların pıt pıt patlaması, bozulması, e, elektronik krizler ama Merkür Retrosu gibi değil burası. E, bunları ortaya çıkartabilir. Dünyada da aynı şekilde elektrik kesintileriyle ilgili problemler, toplu kesilmeler ondan sonra söz konusu olabilir. E, kova hava elementi, hava ile ilişkili acayip böyle garip hava olayları, hortumlar, kasırgalar, şimşekler falan böyle büyük yıldırımların düşmesi. üç iki Mart'a kadar bu tarz böyle çok ilginç hava olayları da gündeme gelebilir e, Mars Kova'dayken. Ama e, hava yolları ile ilişkili gerginlikler de oluşabilir. E, sistemlerin hacklenmesi, biletleme problemleri, e, hava yolları ile ilişkili, hava ile ilişkili noktalarda stres yaratan gelişmeler de elbette söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Yeni maceralara atılmak açısından çok hevesli olacağız. Kendimizi daha hevesli hissedeceğimiz bir süreç bu dönem. Bu dönem. Yeni şeyler deneme, risk alma duygusu e, bizi daha fazla böyle hoşumuza gideceğini gösteriyor.
Ee, tabii ki e, bu dönem e, kazaları da açığız. Biraz dikkat. E, ekstrem sporlara falan girecekseniz iyice korunun hani her anlamda. Yine de çok tavsiye etmem. Mars en nihayetinde tüketen bir enerji anlatır. O yüzden de hani bu dönem ekstrem sporlar onlar bunlar için çok böyle tatlı bir süreç belki hiç olmayabilir arkadaşlar. E, toplumsal konulara karşı hassasiyet artar Mars Kova'dayken. E, toplumda gelişen olaylara karşı daha fazla ses çıkartmak istersiniz, daha fazla tepki göstermek istersiniz. Dünyadaki haksızlıklar, dönen olaylara karşı daha tepkili de olunabilecek olan bir süreci gösterir. Dezenformasyon önemlidir. Mars Kova'da hangi bilgiyi nereden aldınız, kaynağı nedir, nasıl paylaşıyorsunuz? Bunlar önemli. Çünkü Mars Kova'dayken bilgi, özellikle yüksek bilgi, büyük bilgi bozuşabilir, bozulabilir. E, kaynağı bozulabilir özellikle. Yanlış fikir ve yanlış düşünceler çok hızlı yayılabilir ve bu da bir zarara uğratabilir özellikle. O yüzden de Mars Kova'da hangi bilgiyi nasıl kullandığınıza da dikkat etmenizde fayda var. Bu dönem tabii ki kavgalar böyle yumruk yumruğa yapılmaz. Fikir ve zihin kavgaları olur daha fazla. Fikir kavgaları olur. O fikir kavgaları üzerinden linç kampanyaları oluşur. İşte sosyal medyada e, birinin söylediği kendi düşüncesi yüzünden çok ötekileştirilebilir, dışlanabilir, linçlenebilir e, ve yani çok fazla bu tarz böyle durumlarla karşılaşılabilir özellikle. E, tabii ki e, bu dönem bekarlar için iyi bir süreç. Çünkü sosyal, sosyallik demek hani Mars Kova sürecinde yeni insanlarla tanışma potansiyelini anlatır. Özellikle bu dönem arkadaş arkadaşın e, köprüsünü yapabilir. Arkadaş arkadaşa birini ayarlayabilir. Bak bu senden hoşlanıyor diyebilir. E, partnerler, onlar bunlar daha sosyal çevreden de bulunabilir. Tabii ki Kova'nın getirdiği teknolojik e, flörtöz, flörtleşme halleri de e, artabilir bu süreç içerisinde. Yapay zekanın sıkça hata yapacağı bir süreç olabilir. Yapay zekanın zarar verdiği durumlar karşımıza çıkabilir. Yapay zekanın aldığı kararlar büyük problemler ortaya çıkartabilir özellikle. E, teknolojik anlamda sıkıntılı bir süreci gösteriyor iki Mart'a kadar. E, ülkelerin de kendi aralarında en nihayetinde e, teknolojik atar gider de yapabilecekleri bir süreç olabilir. Mars Kova süreci. E, uzayla ilgili dediğim gibi yeni keşifler ondan sonra söz konusu olabilir. Başka bakıyorum neleri atlamışım. Atlamamışım aslında. Elektrikle ilişkin nükleer problemler, arızalar, kesintiler vesaire. Bunların böyle çok sıkça olabileceği bir süreci anlatıyor bize. Böyle bir Mars Kova süreci var. Ama inşallah size keyifli ve iyi gelir. İhtiyacı olan özgürlük alanlarınızı yakalamış ve korumuş olursunuz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.